İşte bu be! İşte bu!
Yani abi bu kadarı da olmaz. Bu kadarı da pes. Bu adam bunu
Onu boş ver. Hayır. Altıma sıçtım.
doğal bir şekilde yapıyordu. Sen şimdi bunu alıp böyle yaparsan
Altıma sıçarım yoksa.
E, sıç Mustafa.
adamın tüm doğallığı, tüm samimiyeti kaçar. Ah ah, Türk sinemasının haline bak. Eskiden böyle miydi? Şimdi üç kuruş para için özel bir bireyi resmen şaklabanlaştırdılar. Abi bu adam doğal haliyle, samimiyetiyle sevilen bir insan. Bunu senaryo içine koyarsanız bu adam linçlenir, bu film abes olur. Zaten neyi anlatacaksınız, neyi çekeceksiniz? Tamamen ticari kaygılar güdülerek yapılmış bir şey bu. Zaten tüm YouTuber'ların onunla video çekmesiyle ya da herkesin onunla video çekmek istemesiyle her yerde olup YouTube'u, sosyal medyayı ele geçirmişti Kadıköy Boğası. Bundan dolayı zaten nefret toplamaya başlamıştı. Bir de bu film olunca nefret iki üç belki de on katına çıkacak. Bu adamın travmalarını tetiklemeyin. Yani filmde ne anlatabilirsiniz? Bence inanılmaz kötü olacak. Ha, izlenir mi? İzlenir. Çok fazla izlenecek mi? İzlenecek. Gelir yaratacak mı? Yaratacak. Yapımcıya da yaratacak. Mustafa'ya da katkısı olacak tabii ki maddi açıdan. Ama ne gerek var böyle şeylere? Bu tarz olaylar Mustafa'yı halkın gözünde eksiye düşürüyor. Yani bu adam çok sevildiği için şu an çok mutlu. Ama ileride ibre tersine dönebilir. Çok daha fazla yalnızlaşabilir. Birçok ünlü, birçok influencer bunu yaşamış durumda. Mustafa'dan da gerekli etkileşimi alıp bir kenara atacaklar bence. Ve Mustafa o yalnızlığıyla tek başına kalacak. Bence şu an ailesi çok yanlış yapıyor. Para gelsin de nasıl gelirse gelsin, nereden gelirse gelsin diye bakış açısına sahipler galiba. Ama bu çok yanlış. Mustafa gibi özel bir bireyin daha kontrollü bir şekilde influence edilmesi lazım. Öyle her ortama, saçma sapan ortamlara girilmemesi lazım. Bu sefer halkın gözünde eksiye düşer. Halk nefret etmeye başlar ve bu onu çok derinden kötü etkiler. Zaten hayatı boyunca kötü şeyler yaşamış bir insan. Bırakın biraz olsun nefes alabilsin. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Sizin fikirleriniz neler? Videomu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bay bay.